O geliyor.
Bak hele Yiğit Bey.
Siz kimsiniz lan? Çekilin yolumdan.
Çekileceğiz koçum. Ama her şeyin bir sırası var. Bir daha seni kaymakam beyin nişanlısının yanında görürsem var ya, deşerim oğlum.
Günaydın Uygar.
Günaydın Münevver.
Ee, kahve içelim demiştin. Yarım saate buluşabilir miyiz? Hem seninle özel bir şey konuşmak istiyorum. Ya eğer uygunsan tabii.
Olur tabii. Ben seni alırım. Yaklaşınca ararım.
Tamam, bekliyorum.
Münevver, bana hemen haber ver kızım, olur mu?
Merak etme anneciğim, bir şey olmayacak. Yani Uygar gayet medeni ve anlayışlı bir insan, anlayacaktır beni.
Tabii canım. Ondan hiç kuşkum yok. Yani ben babanla konuşayım diye söyledim.
Ha tamam, tamam haber veririm.
Hadi güle güle.
Hoşça kal.
Toprak! Sabah beri ağlatıyorsun bu çocuğu. Sabah beri bir susturamadın yani. Ver onu bana bakayım. Oh! O babaannesi de anlar onun dilinden. Değil mi benim bir tane? Ağlama benim canım. Sen çıkabilirsin. Hadi. Değil mi benim oğlum? Değil mi benim canım? Oh, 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 oh. Kıyamam ben sana. Kıyamam ben sana.
Bir yerlerde bir şey içseydik keşke.
Yok, iyi burası. Konuşmak için gayet sessiz, sakin bir yer.
Aslında bu özel şeyine çok merak ediyorum. Bu kadar tedirgin olduğuna göre sanırım benim hiç hoşuma gitmeyecek bir durum.
Ee, Uygar, sen çok iyi bir insansın. Ya, iyi de bir eşsin. Ama ben yapamayacağım.
Bu ne demek şimdi Münevver?
Ben ayrılmak istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.